Abim sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar ağlayan çocuklar gördüm abi ben. Abi hiç kimseye ağlatmaya hakları yok abi.
Yalova'dan geliyoruz daha.
Abim ameliyata girmedim maça geldim. Bu ne abi ya?
Abi
Ameliyata girmedim maça geldim diyorum ya.
Bak şimdi abi. Biz paramızdan verdik. Anladın mı? 4 tane yiyorsun ya.
Paramızı harcadık, ömrümüzü harcadık.
Kendi evinde 4 yiyorsun. Böyle bir şey var mı? Çare Serdal Adalı abi. Bu kadar
Abi,
Ama Fener'de dün 2-0'dan 2-2 getirdi. Ama sonra 4 atmasını da bildi. Abla bu takımda kanat yok. Bek yok. Ne oynayacak bu takım?
Ne işi var bu takımda?
Ben avcılardan biz parasında değil.
Abim
Bir dakika bir şey söyleyebilir miyim? Biz parasında değiliz. Şu bilet fiyatlarını yarıya düşürün. Müşteriler gelmesin. Taraftar burada. Biz müşteri değiliz.
Bağırma taraftar.
Çünkü Beşiktaş Göztepe maçıyla beraber aldığımız sahada kötü sonuçları görüyoruz hepimiz. Bunlara şahit olduk. Beşiktaş camiası her zaman başarı ve mücadeleye dimdik koşmuştur. Ama şu anda görüyoruz ki bunların hiçbirini göremiyoruz sahada. Artık Giovanni Van Bronckhorst'un şu anda Beşiktaş stadından direkt havalimanına gitmesini istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Artık Gio'nun gitmesini istiyoruz. Bravo! Giovanni istifa! Gio istifa!
Amerika'dan geliyoruz. Tonlarca para harcıyoruz. Takımımız için, aşkımız için, renklerimiz için buraya geliyoruz. Göztepe gibi köy takımından 4 tane yiyoruz. Bravo! Kimi sorumlu tutacağız? Taraftar mı sorumlu? Bence değil.
Baktan sesim atıya döndü. Ben konuşamıyorum abi. Bu oynayışı ben doğru bulmuyorum. Bu oynayışla şampiyonluk gitti. Biz daha bir şey yapamayız abi. Avrupa'ya belki odaklanabiliriz.
İçimiz hiç rahat değil. Keşke Hasan Başkan bizi bu kadar kandırmasaydı. Yalan dolan söylemeseydi. Söylediklerinin hiçbiri doğru çıkmadı. Takımın anasını ağlattı.
Sahibi taraftarı.
Beşiktaş'ın taraftarı, sahibi taraftarı.
Bir sonraki maç kendi evinde Fener'le.
Fener'le mi? Evet. Hayırlı işler diyelim. Başka hiçbir şey demiyoruz. Hasan Arat 201 ülkeden izin alıyor ya, işaret alıyor. İnşallah oradan da işaret alır.
Bravo bravo.
Geliyorum buraya. Ankara'dan geliyorum maçı izlemeye. Yani 2-0 başlıyoruz. Ya maç bir an 4-2 oluyor. Ya kanat oyuncusu zaten yok. Bekler desen yani Svensson biraz iyi oynadı. Yani bu 90 dakika boyunca ya Türk bir milli maç gibi yani izledik öyle. Geri dön, kaleye dön, kaleden tekrar orta sahaya, ortadan kaleye. Ya atak yoktu maçlarda. Yani tek çare Sergen Yalçın diyorum.
Bir sonraki kendi evindeki maç Fener'le.
Yani Fener alır ya. 3-3 atar, 3-5 atar Fener bize ya. Vallahi bu maç bu yani bu oynayışta atar abi adam.
Helal olsun.
Hiç parasında değilim de yazık günah yani bu soğukta gelmişiz, arkada yan pas izlemeye gelmişiz. Yani buradan yönetime sesleniyorum, hiç macera aramaya gerek yok. Çağrı Sergen Yalçın, adam bekliyor orada. Kendisi diyor televizyon kanallarında o topu oynatırım diyor. Yani biz arkada sadece Masuaku Svenson'ın pasını izlemeye gelmedik buraya ya. Yazık günah ya. Sergen Yalçın kurtarır bu takımı anca.
Bir sonraki Fener maçına kendi evinde Sergen mi çıkmalı?
Ya o zamana gelecek sanmıyorum. Yani devre arasına kadar devam eder böyle ama yani Gidişat gidişat değil abi. Her hafta puan kaybediyoruz burada. Yazık günah. Futbol anlamında hiçbir şey yok ya.
Biz bu halde gelirken o futbolcular o parayı hak etmek için oynamak zorundalar. Ölümden döndük biliyor musunuz? Bira şişesi benim kucağımda. Patlamasaydı şoföre gelecekti ve ölecektik biz. Biz bunları izlemeye mi geliyoruz onun için? İnsan aldığı parayı hak etmeli biraz ya. Bu nasıl şey? Sahada geziniyorlar. Yeter artık ya.
Burada 2 saat bizim orada kafamızın etini yediler. Hiçbir görevli gidip konuşmadı. Onların Allah bin belasını versin diyorum. Ben başka bir şey demiyorum. Bizim gelen buradaki taraftarlara yazık yani. Ben başka bir şey diyemiyorum.
İşte ilgili biz lige kanatsız başlıyoruz. Rashica ile başlıyor. Rashica kim ya? Rashica gitsin Göztepe'de oynasın. Rashica kim? İstifa yapacak bir şey yok. Bunlar şimdi bu maçla ilgili bir şey değil. Ligin başında sen kanat almıyorsun. Kanat almıyor. Ne bekliyoruz ki? Masuaku'ya top geliyor, sürekli geri oynuyor. Ya bu adam bakmaz mı hiç? İleri hiç bakmaz mı? Ya Semih'i bir gör ya. Adam topu sırtına döne kaleye topu alıp gidiyor. Gidebiliyor. Masuaku sürekli geri oynuyor. Ben Tekirdağ'dan geldim buraya. Biz bunları hak ettik, ne yaptık ki?
Bir şey söyleyeceğim. İstifa etmeli. 40, burada 30 bin taraftar var. Hepsine yazık abi. O kadar yollardan geliyorlar. Tezahürat yapıyorlar. Taraftar içeride değil abi. Asıl taraftar dışarıda. Bilet 900 lira abi. Bak biz öğrenci adamız. 900 lira verip buraya geliyoruz. Taraftar bağırmıyor abi. Ses çıkmıyor taraftardan. Ses ses. Asıl taraftar dışarıda.
Abi.
İstifa abi. Hasan Arat hepimizi kandırdı. Yok böyle yapacağım dedi. Yok böyle yapacağım dedi ama hiçbir şey yapmadı. Bir tane Rafa aldı, bir tane İmamoğlu aldı. Başka hiçbir oyuncu yok abi takımda. Hepsi formayı çıkarıp gitsin yani. Yazıktır abi ya. Böyle olmamalı ya. Biz de taraftarız ha. Ayıptır abi ya.
Maçla ilgili tek kelime bile etmiyor. 3 tane stoperle, full eli 3 tane stoperle çıkıp 2 tane hava topundan gol yedik. Van Bronckhorst resmen bir rezil berbat bir takım yönetiyor. Berbat bir yönetim var. Taraftar dışarıda, az önce arkadaşım dediği. Taraftar dışarıda. Taraftar zengin adam gelip oturuyor tribüne. Taraftar dışarıda.
Allah abi çok mutsuzuz. Yani ne diyeyim, kaç haftadır kaç haftadır aynı şeyi deniyoruz. Bugün Semih'le çıktık. Yine her zamanki gibi 2 haftadır öyle çıkıyoruz. Semih yine iyiydi. Ama ya abi bu Giovanni Van Bronckhorst olmaz. Yemin ediyorum bu soğuğu yiyip maça geliyoruz. Ya bu oyunu izlemek için mi geliyoruz onu anlamış değilim yani.
Rashica bu akşam biletini alsın gitsin evine. Onu istemiyoruz. Başka hiçbir şey demiyorum. Çöp adam ya. Rashica genel... Hayır istemiyorum. Gerçekten istemiyorum. Çöp seyrettik bugün ya. Sesim kalmadı ya.
Abi vallahi her hafta geliyoruz. Hava soğuk ama takım oynamıyor. Başkan Rafa Silva var, Talisca'ya gerek yok diyor. Rafa Silva yetmiyor. Tek başına bir şey yapamıyor.
Etrafında doldurmak lazım.
Yani aynı yerde oynuyor diyor. Rafa Silva her yerde oynuyor zaten. Ama Talisca Gerek yani.
Bir sonraki kendi evindeki maç Fenerbahçe ile.
Eksik var, eksik var. Fenerbahçe ya böyle oynarsa Beşiktaş yenilir. Böyle oynarsa yenilir. Göztepe'den 4 diyorsan yapacak bir şey yok. Fenerbahçe kafaya oynuyor.
Maç durumu kötü. Teknik direktörün gitmesi lazım. Bu takımın yönetim de istifa etmesi lazım. Teknik direktörün gitmesi lazım. Bu durum verdi. İstifa etmesi lazım. Bu oyundan oynamaz.
0'dan maçı veriyorsun. 3-0'dan maçı veriyorsun. Yok yok, takım yok. Yok kardeşim. Yok. Takım yok. Tribün yok. Taraftar yok. Yönetim yok. Nerede? Ya bu yönetim böyle bir şey olmaz. Bu tribünler böyle bir şey olmaz. Takım böyle bir şey olmaz ya. Utansınlar ya. Milyonlarca dolar alıyorlar. Topçular top oynamıyor ya. İnsan buradan çıkıp saat 5.30'da kalkıyor, işe gidiyor. 20 lira ücret alıyor. 20 bin lira. Asgari ücrete çalışıyor. Utansınlar. Utansınlar. Başka ben yarın sabah 5.30'da kalkacağım, işe gideceğim. Saat kaç? 9 hala buradayım. Buradan Tuzla'ya gideceğim. Utansınlar. Bu topçular milyonlarca dolar alıyorlar.
Abi ben ilk öncelikle stada girmedim. Annemin babamın stada verecek parası yok. Gelmişim Avcılar'dan buraya stat kenarında sadece Beşiktaş'ın galibiyetini taraftarları kutlamak için gelmişim.
Abi adamlar hem tribünde hem sahada bizi eze eze geçtiler.
Ve burada
Yani böyle hem böyle bir takım olmaz yani ha.
Ne olacak peki bu? Ne olacak bu? Bak kardeşim kirasını vermedi.
Böyle takım yok.
Ev sahibine dur oğlum bir dakika. Ev sahibine bir dakika be abi.
Biz burada konuş abi konuş.
Ev sahibine gitti. 4 milyar eksik verdi kirasını. Göztepe Beşiktaş maçına bilet almak için. Bu mudur yani adalet? Yazık günahtır ya.
Olmaz, doğru.
Yazık günah bu ya.
Böyle bir takım yok ya, böyle bir oyun yok abi.
Yönetim istifa abi. Hasan Artıner nerede? Arkadaşları nerede abi? Hasan Artıner arkadaşları nerede başkanın? Hani o geliyordu bu geliyordu. Nerede? Kandırdılar bizi. Kandırdılar. Yazık günah. Bize uğraşmasınlar.
hemen dedi, Al Nassr dedi.
Evimizde 2-0'dan 4-2 veriyoruz. Yazıklar olsun be.
O kadar takımın ismini saydı, takım başkanının ismini getireceğiz dedi. Getirdiği tek isim eyvallah Rafa Silva mı bile, fakat yani ya abi diyecek bir şey yok ya. Geçen senenin birinci lig takımından 2-0'dan 3-2 maç verilmez abi. Yani bir de oynadığımız bir maç verilmez.
Basın toplantısında hiçbir soruya doğru düzgün cevap vermedi başkanımız. Seviyoruz. Eyvallah. Beşiktaş Başkanı. Beşiktaş Başkanı bizim canımızdır. Eyvallah. Ama bugün görüyoruz. Hiçbir şey olmadı bugün. Her şey yanlış. Her şey yanlış. Ve Bülent Uslu'ya salladı. Bülent Uslu'ya salladı. Bülent Uslu bizim canımız, ciğerimiz. Biz onu seviyoruz. İstifa etsin. İstifa etsin.
Bir sonraki kendi evindeki maç Fener'le.
Abi yenileceğiz. Yenileceğiz. Çok belli. Çok belli. Bugünkü mağlubiyet Masuaku'ya yazmaz. Hocaya yazar. Giovanni direkt istifa etsin. Salih Uçan. Salih Uçan buna ne yaptı? Ben bilmiyorum. Ndour ne yaptı? Kaç tane maç kazandırdı ki? Ndur'u oyuna alıyor. Ben anlamadım abi.
Oyunla ilgili konuşacak hiçbir şey yok. 2-0 maç farka gidecek. İlk defa gelmişiz, erken bir gol atmışız.
Büyük umutlarla geldik buraya.
Ben yurt dışından geldim maç izlemeye. Bu kaçıncı sezon yani? Kasım'da havlu atıyoruz. Diyecek bir söz yok.
Bir sonraki kendi evindeki maç Fener'le.
Onu da olacak. 5 yemezsek iyi.
Ha, söyleyecek bir şey yok ki 90 dakika boyunca çekmediği eziyet kalmıyor ya. Kapalı, herkes aşağıda oturuyor ya. 90 dakika boyunca yemediğimiz küfür kalmadı, yemin ederim bak, yemediğimiz küfür kalmadı ya.
Bir sonraki kendi evinizdeki maç Fener maçı.
Fener fark yeriz. Bu oyunda fark yeriz Fener'den. Başka söyleyecek hiçbir şey yok.
Vallahi çok kötü. O yüzden hani çoluk çocuğu bıraktık, buraya maç izlemeye geldik. Çok kötü.
Şu an ıslıklanıyor.
Bence de yani terk ettik stadı. Daha ne olabilir ki?
Bir dahaki kendi evinizdeki maç Fenerbahçe derbisi.
Burada mı maç?
Evet.
Vallahi ben gelmeyeceğim. Ben kombinem var. Yaklaşık bir 15 yıldır geliyorum. Bundan sonra gelmeyi düşünmüyorum.
Maçtan önce de söylemiştim. Geçen sene sezonu Eylül'de kapatmıştık. Bu sene Kasım'da kapattık. Geçmiş olsun. Biz bir 5 sene daha kendimize gelemeyiz. Takımda sağ bek yok, sol bek yok, forvet yok ve kanatlarımız yok. Sezon başından beri bu belli. Sezonun başında biz Galatasaray'ı nasıl yendik 5-0? Onun şeyine kapıldık. Biz onun havasıyla dedik ki bu sene güzel gider. Ama maalesef hoca formsuz, takım formsuz, yönetim formsuz, hepsi formsuz. Bu sene bizim için bitti artık.
Olmaz hocam bak yanlış bak.
Bu saatten sonra da zaten ilk beşe girersek bizim için başarıdır bizim için.
Getir Sergen'i nasıl top
Bu saatten sonra hangi hoca gelirse gelsin biliyorsunuz. İkinci yarı olduğu zaman yeni bir hoca geldi, takımda bir rehavet oluyor. Çünkü iddiası yok. İddiası olmadığı için rahat oynar. 3-5 maç peş peşe kazanırız ama gene önümüzdeki sene gene aynı şekilde oluruz. Yani gidişat iyi değil.
Yıllardır bu tribüne emek veren abilerimiz, kardeşlerimiz var. Hepimiz bu tribüne emek veriyoruz. Kimse burada bağırmıyor. Herkes maçtan önce çıkıyor. Daha 80. dakika taraftarlar dışarıda. Hocam bak buna bakın. Biz sezon başı bağırdık Sergen Sergen diye. Dediniz yabancı hoca getireceğiz. Bu takıma çözüm bulacağız. Takım top oynamıyor bugün. Bugün gelmiş bizden özür diliyorlar. Daha ligin kaçıncı haftasında. Olmuyor böyle bak, olmuyor. Olmuyor. Hani bu takıma bir Sergen gelsin, bu top nasıl oynar bak. Bu takım top oynamıyor şu anda. Başkan verdi sözler. Dedi indirim yapacağım, dedi şey yapacağım. Topçu alacağım. Hani nerede ya topçular, nerede abi? Hani nerede?
Beşiktaş'ın
çocuğu Serdal Adalı. Oley oley Serdal Adalı.
Beşiktaş'ın çocuğu Serdal Adalı. Oley oley Serdal Adalı.
Abi tek bir şey.
Abi bak adam diyor Arabistan'dan getireceğim, İngiltere'den getireceğim. Bir bok getirmedi ya. Abi diyor bir şeyler, bir şeyler diyor. Arabistan diyor, İngiltere diyor. Ne yapıyoruz abi? Harbi abi. Abi Göztepe bile 4-2 olur mu ya? İlk kere Abi derdimiz var bizim, derdimiz.
2-0'dan maç verilir mi abi?
Yemin ediyorum 2-0'dan çevirir mi ya? Lan derdimiz var. Böyle olmuyor ki. Olmuyor böyle. Abi başkan değişecek diye ısrar ısrar ettik, değişti. Bu da yok. Kanat bile yok yani. Müçe 10 milyon verilir mi be? Git adam al ya.
Biraz da sen konuş bakayım. Biraz da sen söyle.
Ya diziliş değişiyor, şu değişiyor, bu değişiyor. Olmuyor ki böyle, her şeyi değiştirin. Yine de takım battı. Ya harbi. Diziliş değiştir.
Abi bugün bunları yüzden taraftar görsün.
Ya her şeyi yapıyorsunuz, olmuyor.
Bugün bunları yüzden futbolcular görsün abi.
Ya doğru düzgün bir şey yapın artık ya.
Bunlar gerçek taraftar.
Pas yok, bir şey yok.
Gerçek futbol.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey.
Abi. Dolar alıyorlar. Yatacak öyle bir şey yok.
Abi, abi evinde 4 yiyorsan,
Taraftar
Ya.
bak evinde 4 yiyorsan böyle takıma lanet olsun ya.
hayırdır ya.
Bak burada bu kadar emektar adam var ya.
Abi ben tek bir şey söyleyeceğim.
Lanet olsun. Maçın 80. dakikasında çıkan
Bir saniye, bir saniye.
Evlatları üşüyor Sergen Yalçın. Evlatları üşüyor Sergen Yalçın.
Bir saniye.
Sen abi bak abi.
Beyler bir saniye. Instagram'da şimdi benim videomu edit de yapacaklar. En başından beri madem böyle olacaktı niye umut verdiniz lan? Niye umut verdiniz bu taraftara?
Fedaya!
Bu taraftarın suçu neydi?
Yok Arabistan'da şeyim var, yok 15 tane ülkede başkanlarıyla ortaklığım var. Hadi taraf sırası var abi, yeter ya.
Abi orta sahadan evrilme adamı kanat oynatıyoruz.
Bu nedir ya? Ne Joao Mario'ymuş abi, Joao Mario ne ya?
Orta sahadan evrilen adamı kanat oynatıyoruz.
Artık ya.
Forvetten evrilen adamı kanat oynuyoruz. Bu takıma kanat almadığınız sürece bu takım hiçbir şekilde oynamayacak. Değil Ferguson'u, değil Broncos'u, Ancelotti'yi de getirsen bu takımı oynatamaz. Takımda kanat yok, bek yok, kaleci yok. Bu takım oynamaz. Biz taraftarız. Biz müşteri değiliz. Bizim sözümüz geçer. Burası Beşiktaş. Bu kadar basit. Burası Beşiktaş. Burası Beşiktaş. Burada yönetimin sözü geçmez. Hocanın sözü geçmez. Burada her zaman taraftarın sözü geçer. Herkes haddini bilecek. Bu kadar basit.
Abi ben takımı.
Şöyle arkadaşın söylediği gibi en ucuz bilet olmuş 900 lira. Ben 950 lira verdim öğrenci paramdan biriktirip. Sesimi kaybettim şu anda, sesim gidik. Yani 2000 lira veriyor millet. 2000 lira veren adam niye bağırsın? Müşteri oluyorlar bunlar. Taraftar falan değiller. Geliyorlar, ıslıklıyorlar. Beşiktaş kendi sahasında bu kadar küfür yemez. Beşiktaş rakip taraftar kontraya girdiği zaman bu kadar şey yapmaz. Kelime aklıma gelmedi şu an, sinirden konuşamıyorum. Her sürekli dakika başı üst taraf kapalı, üst taraf kapalı. Ben kale arkasında izledim. Biz her üst tarafa, her kapalıya girdiğimizde kontra yedik, küfür yedik. Millet tezahürat bilmiyor. 900 lira vermişler. Evet. Tezahürat bilmiyorlar. Sadece alkış alkış Beşiktaş. Başka bir bok bilmiyorlar. Özür dilerim. Bir de ıslık. Başka hiçbir şey bilmiyor. Beşiktaş taraftarı daha önce de eski İnönü'nde de başka taraftarlar küfür ederdi, tezahürat yapardı, ıslıklamazlardı. Daha fazla bağırırlardı, daha yüksek bağırırlardı. Bu durumda da oyuncular daha fazla koşardı, daha fazla çabalardı. Tribün ruhsuz olunca Topçu da türlüsü oluyor. Sinirden titriyorum. Elim ayağım titriyor. Çok doluyum. Şimdi nasıl eve gideceğim bilmiyorum. Sorumluları umarım hesap verir. Beşiktaş'ta artık bir şeylerin gerçekten değişmesi lazım.
Ben maçı kale arkasından izledim. Taraftarlar onları çağırdıktan sonra sporcular geldiler. Ama ben merak ediyorum, Van Bronckhorst neredeydi? Her maç sonunda hemen direkt içeriye kaçıyor. Gelip o taraftara hesabını verecek. Biz her zaman Kasım ayında lige havlu atacak bir takım değiliz. Biz kaç senedir lige havlu atıyoruz Kasım ayında. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Kendi sahanda 2-0'dan 4-2 oyun veremezsin. Böyle bir şey olamaz. Eğer bir şeylerde yanlışlık varsa bunun da düzeltmesi lazım. Bu insanlar bu kış ayında bu gelip statta bağırıyorlarsa, bağırmayanlar da vardı. Onlarla ilgili çok konuşuldu. Konuşmak istemiyorum ama bu kadar insan için yazık, günah. Her sene Kasım ayında lige havlu atamayız. Kendi sahanda 2-0'dan 4-2 maçı veremezsin. Böyle bir şey olamaz.
Yönetim istifa.
Kim istifa etmesi gerekiyorsa artık birilerinin istifa etmesi gerekiyor. Bir şeylerin artık değişmesi gerekiyor. Bu böyle gitmez, gitmemesi gerekiyor çünkü.
Öncelikle Hasan Arat'a sesleniyorum. Beşiktaş'ın evladı Sergen Yalçın varken elin yabancısını getirip de burada Sergen çünkü sırf çıkıp konuşacak diye. Bir dakika beyler. Öncelikle Sergen Yalçın çıkıp konuşacak diye bazıların kesecek diye horozluğu bırakırsınlar. Sergen Yalçın'ı getirsin bu takım başına. Altyapıyla bile Sergen Yalçın şampiyon oldu. 13 kişiyle şampiyon oldu Sergen Yalçın. 13 kişiyle. Yazık günahtır ya.
Sergen Yalçın.
Sergen Yalçın. Sergen Yalçın.
Abi yani söyleyecek hiçbir şey yok. Sadece yazıklar olsun. Ben ta buraya Diyarbakır'dan geldim abi bak. Diyarbakır'dan buraya geldim maça. Abi şu adamların haline bir bak ya. Hep gencecik insanlar burada mahvoluyor. Yani ne için? Para için mi? Ne kadarsa aramızda toplayıp verelim abi, yazıklar olsun ya. Diyarbakır'dan buraya. Masuaku geliyor, topu ayağının altından bırakıyor Mert. Gidin pozisyonları izleyin. Ya topu elinden bırakıyor ya. Ya kaç para ya? Ya abi bu forma arma kaç para? Kaç para? Kaç para bu arma? Allah aşkına biri bir şey desin ya. Ya yazık abi ya. Abi Sergen Yalçın gelsin. Gerekirse küme düşelim abi. Sergen Yalçın gelsin, küme düşelim abi. Sergen Yalçın gelsin abi. Abi Sergen gelsin. Hiç değilse biz biliriz ki bir şey yok. Adam kendi hakkıyla yedi ya. Abi adam kör topal sağır adamlarla şampiyonluğa kafa tuttu ya. Kaçıncı hafta oldu abi? Kaçıncı hafta oldu? Hala Beşiktaş'ta bir gelişme yok. Ya ilk baştaki takım nerede? İlk baştaki nerede bu? Ne bileyim Rafa Silva nerede? İlk baştaki Immobile nerede? Ne değişti abi ya? Kaç?
Böyle Beşiktaşlılık olmaz. Buraya gelen herkes müşteri olmuş. Bağıran yok, eden yok. Biz kendi evimize deplasman yaşattı Göztepe taraftarı. Şu bilet fiyatları düşsün, taraftar gelsin, bağıralım, takım ruhuyla oynayalım, taraftar ruhuyla oynayalım.
İzmir'de okuyorum ben, üniversite için belli bazı ihtiyaçlarımı kısarak buraya geliyorum. Burada sesimizi kaybediyoruz.
Ya ben anlamıyorum kim bu kadro yapılanmasını yapıyor. Bir tane dribling atan adamımız yok ya. Bir tane dribling atan adamımız yok. Masuaku defans yapacak, onu bekliyoruz. Svensson desen bek mi, topçu mu belli değil ya. Koşamıyor, adamların arkasından defans da yapamıyor. Bizim iki bekimiz defans yapamıyor. Kanatlarda orijinal kanat olan adamımız yok. Ne yapacağız ben de bilmiyorum.
Bir sonraki kendi evinizdeki maç Fener'le.
Fener'le ne yapacağız? Vallahi inşallah fark yemeyiz. Vallahi. Vallahi çok üzgünüz. Ne diyeceğimi de bilmiyorum.
Öyle abi, taraftar bu değil. Taraftar arkada oturmuş, kale arkasının en arkasına geçmiş, çekirdek kola gibi şey yapıyorlar. Maç izlemeye mi geliyorlar, şey yapmaya mı, taraftar bağırmaya mı geliyor? Bağırmayacaksa siktir olup gitsin evinde şey yapsın, izlesin maçını. Beşiktaş bu değil abi. Ben Beşiktaş'tan daha çok şeyler bekliyorum. Sesimi kaybettim abi, görüyorsun. 900 milyon para ne kadar veriyorsa abinin dediği gibi. Hepimiz toplanalım verelim. Yazık günah abi. Yönetim böyle devam edecekse istifa etsin. Ben başka bir şey söylemem, bu kadar diyor.
Teşekkür ederim.
Şimdi ben kendim yurt dışında İsviçre'de bugün özellikle bu maç için geldim. Gerçekten acı verici bir durum. Yani biz taraftar olarak iyi gün kötü gün taraftarıyız. Büyük Beşiktaş taraftarının bunları yaşamaya hakkı yok. Bu soğuk kış ayında insanlar gelmiş buraya, takımına büyük bir destek veriyor. Karşılığı bu olmamalı. Yani milyon dolarlarca para kazanılıyor. Bu formanın hakkını vermiyorlar. Gerçekten artık bu 11. haftaya geldik, 12. haftaya geldik. Her sene Kasım ayında lige havlu atıyoruz. Yani gerçekten üzücü bir durum. Beşiktaş taraftarı gerçekten bunu hak etmiyor. 12. haftada 13 puan fark ne demek yani? Kabullenecek gibi değil. Yazık günah. Yönetimin artık buna seyirci kalmaması lazım. Bence yönetimin artık istifa etmesi lazım. Birçok futbolcunun da artık kadro dışı bırakılması lazım. Dediğimiz gibi Sergen Yalçın'la biz kalkıp 13 tane yedek futbolcuyla şampiyon oluyorsak o takım ruhu tekrardan geri gelmesi lazım. Yazık günah yani. Gerçekten Beşiktaş taraftarına yazık.
Sergen Yalçın! Sergen Yalçın! Sergen Yalçın!